Kaç?
12-8.
Bak habire 12-8 12-8 diyorsun ama ben insanları çift çift görüyorum ha?
Ne yapayım, İbre öyle gösteriyor.
Vay ibre vay.
Şşt millet! Oğlum habere bakın lan. Ünlü playboy Tekin Güvenoğlu Çırağan Oteli'nde dillere destan bir düğünle dünya evine girdi.
Tekin kim lan?
Tekin lan. Bizim piç Tekin.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Vay be. Ne yazıyor? Ben okuyayım mı lan? <laughs> Ünlü Playboy Tekin Güvenoğlu karısına 2 milyon dolar işareti değerinde yat aldı. Yat almış. Vay be. 2 milyon dolar oğlum.
Güle güle binsin.
O kadar parayı verdikten sonra güle güle biner artık ha.
Bırakın oğlum, yavşağın teki o.
Niye öyle diyorsun lan? Sonuçta adam arkadaşımız. Bizim doğru dürüst bir hayatımız olamadı. Bari onun güzel bir hayatı olsun değil mi abi?
Peki kimle evlenmiş baba?
Mankenin biriyle.
Ha tamam işte, yakışır.
Arkadaşlar, lütfen kıskanmayı bırakalım. Sonuçta Tekin de bizim gibi yurttan çıkmış bir arkadaşımız. Allah mesut bahtiyar etsin. Bize bunu söylemek düşer.
Doğru diyor.
Sen karışma lan.
Tez canım be, sana zahmet şu havalandırmayı bir açıver be.
Parayı duyunca hepsinin aklı gitti ha. Ya babacığım niye telefonunu aramıyorsun?
Tezcan Bey, telefon numaranızı almamışım. Efendim, metronun sonuna geldik galiba.
Ne? Sonuna mı geldik?
Evet.
Beyler, valizleri toplayın, tatile çıkıyoruz. Değerli dostlarım, değerli kader mahkumu arkadaşlarım. Firardan önceki bugün...
Sessiz ol lan.
Tamam, pardon Murat. Değerli kader mahkumu arkadaşlarım. Yine bir erkekler matinesinde birlikteyiz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler temelli ediyorum. Karşınızda çok büyük bir ses. Hamit Hoşses ve darbukatör Bilal. Maestro Baba!
Bravo! Aman hey! Aman hey hey! Ah gidiyorum gidemiyorum, az olur içemiyorum. Yandım aman aman aman, yanasın aman aman, öldüm aman aman, ölesin aman aman, sen benden geçtin aman.
Ben senden geçemiyorum vay aman. Anasına, kızına, duvardaki sazına, yandı bela gözüne, sandıkındaki bezine. Aşık atalım, satalım, gül satalım, satalım. Anam babam duymadan dur. Biz de yatalım mı terbiyesiz, ahlaksız.
3443, 3444, 3445, 3446, 3447, 3448, 3449.
Sırası mı bunun şimdi?
Arkadaşlar hepimize hayırlı ve uğurlu olsun.
Oğlum eminsin değil mi lan? Yine avluya çıkmayalım.
Hadi açın çıkalım şuradan ya.
Tamam açıyoruz kardeşim ya. Allah Allah. Ya Allah. Gelin lan gelin. Allah ayakkabılarım kaldı. Burak.
Burası içeriye benzemez oğlum. Bir daha bana hareket yapma.
Gel lan buraya. Gel.
Sen de hareket yapma. Hareket yapmayın bana.
Lütfen Selim Bey'i atmayın lütfen.
Hareket yapma dedim sana.
Aha. Abi şuraya bak.
Aa, ne oluyor lan?
Birader! Birader!
Buyur.
Nereye böyle?
Af çıktı kardeş, duymadın mı?
Ne? Af mı çıktı? Oğlum af çıkmış.
Hadi be. Ne olacak şimdi?
Arkadaşlar yapabilecek bir şey yok. Tekrar içeri giriyoruz, buyurun. Senin eşyaları da alın. Geç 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 geç. Geç. Tezcan hadi.
Ne? Siz girin abi, ben burada bekliyorum.
Tezcan saçmalama. Af çıkmış. Şu anda kaçak sayılırsın.
Dönersem top olayım Bahattin. Ben bu tüneli boşuna mı kazdım?
Lan Tezcan delirtme adamı, gir içeri.
Tamam be abi. Zaten başımıza bir ton mevzu geldi.